Herkese merhabalar. Bugünkü tarifimiz havuçlu pirinç pilavı. Öncelikle malzemelerimizin detaylarını tüm ölçüleriyle videomuzun altında yazacağım. Gördüğünüz gibi bir kase pirinç, karabiber, tuz, iki yemek kaşığı tereyağı, bir adet limon ama limondan sadece üç damla kullanıyoruz. dört adet havuç, bir adet kuru soğan. Öncelikle kuru soğanı doğrayarak başlıyoruz. Kuru soğanımızı küçük küçük doğruyoruz. Bu şekilde. Daha sonra pilav tenceremize soğanlarımızı aldık. Sıvı yağımızı ekledik. Tereyağı değil, ayçiçek yağı ekledik. Çünkü bu aşamada tereyağı eklersek tereyağı yanacaktır. Birazcık da şeker ekledik. Karamelize olup daha çabuk soğanlarımızın yumuşamasına yardımcı olacaktır. Gördüğünüz gibi soğanlarımızı kavurmaya başladık. Soğanlar biraz kavrulduktan sonra üzerine rendelediğimiz havuçlarımızı ekledik. Birazcık kavurduktan sonra pirinçlerimizi ekledik. Pirinçleri ekledikten sonra tuzu hemen ekliyoruz ki pirinçlerin kırılmaması için. Birazcık karıştırıyoruz. Şimdi iki üç damla limon ekledik. Ve suyunu ekledik. bire iki ölçüde suyunu ekledik. Hafifçe karıştırıp üzerini kapattık. Piştikten sonra, altını kapattıktan sonra üzerine temiz bir kağıt havlu koyarsanız çok daha güzel suyunu çekecektir. Gördüğünüz gibi pilavımız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Lütfen abone olmayı unutmayın.